I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı, Minecraft Pocket Edition'da yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere Minecraft Pocket Edition'ın bir nokta sıfır nokta beş güncellemesiyle birlikte gelen komut bloklarının en iyi on tanesini göstereceğim. En iyi derken arkadaşlar en basit, en iyileri arasında yer alan bu basit komutları şimdi hep birlikte öğreneceğiz. Öncelikle bu videoya like atarsanız beni gerçekten çok memnun etmiş olacaksınız. Sadece birkaç saniyenizi ayırarak like atmak zor olmasa gerek. Hala abone olmayanlar varsa kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirler. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bunu göstereceğim. Tabii ki bu videoda çok güzel montaj yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar çalıştığım için fazla vaktim olmuyor. O yüzden montaj yapmadan hızlı bir şekilde video yükleyip sizlere daha fazla içerik, daha fazla öğretici videolar paylaşmayı düşünüyorum. Montaj videoları yine gelecek arkadaşlar ama bu videoda fazla montaj göremeyeceksiniz tabii ki. Hemen sizlere anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Böyle bir map'imiz var. Bu map'in de indirme linkini açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi survival modda başladık ve burada komut bloklarıyla oluşturulmuş en iyi redstone blokları yer alıyor arkadaşlar. En iyi redstone komut blokları yer alıyor. Redstone'larla oluşturulmuş komut blokları. Evet arkadaşlar, mesela burada Infinite Diamonds arkadaşlar, yani bu sonsuz diamond arkadaşlar şöyle oluyor. Hemen göstereyim. Şuradaki komut bloğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın üstünde e, yazı da yazıyor zaten. Get Pixel, e, Pixex isimli bir şey, tam okuyamadım ama arkadaşlar buna dokunduğumuzda bize bir tane diamond kazma verecek. Diamond kazmayla buradaki diamond üzerine vurduğunuz andan itibaren kırılıyor. Görmüş olduğunuz gibi, ama kırıldığı andan itibaren yerine yenisi geliyor. Hemen şunu envanterimize alalım, aldık. Bakın arkadaşlar, tekrar kırıyorum ve tekrar hem bir tane vermiş oluyor hem de yenisi geliyor. Böyle kendisi de birazdan bakacağız tabii ki bu komut bloklarına. Komut bloklarının içerisindeki hangi komutlarla bu işlemler yapılıyor bunu da öğreneceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle sonsuz şekilde kıralım. Sonsuz şekilde kırdığınızda bir sürü diamond blok elde edeceksiniz. Bu map'in indirme linkini de açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım tabii ki. Evet, geçelim ikinci komutumuz neymiş? Burada P V P kit verecek arkadaşlar bize. Buradaki komut bloklarını aktif ettiğimiz andan itibaren P V P kit alabilecekmişiz. Şuradaki ortadaki butona basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi envanterime bir sürü P V P kit aldım. Bunlar da tabii ki survival kısmında oynayarak eğlenebilirsiniz. P V P kiti bu şekilde alabileceksiniz arkadaşlar. Tabii ki P V P kiti nasıl aldığımızı da göstereceğiz. Komut bloklarının içerisindeki yazıları, komutları da sizlere göstermeye çalışacağım.
Burada arkadaşlar weather machine, yani hava makinesi arkadaşlar. Hava makinesi ne anlama geliyor? Mesela arkadaşlar bakın burada e, yıldırımlı bir komut var. Ondan sonra yağmurlu bir komut var ve aynı zamanda sunny, güneşli bir komut varmış. Ortadaki yağmurlu. Eğer ortadaki butona basarsanız yağmur yağmaya başlayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi yağmurumuz yağıyor bu şekilde. Yağmur yağarken aynı zamanda yıldırım da çarpmasını isteyebilirsiniz. Onun için buradaki Thunderstorm isimli komut bloğunu aktif etmeniz lazım. Komut bloğuna bir kere basıyorum ve aynı zamanda yıldırım da çarpmaya başlayacaktır. Evet, şimdi havayı güneşli bir şekle getirelim. Açık hava olsun. O da en baştaki sunny arkadaşlar. Sunny komutuna da sunny butonuna bir kere dokunduğumuz andan itibaren hava tekrar eskisi gibi aydınlık olacak, açık olacak arkadaşlar. Evet, bakalım burada ne varmış? Buradakinin ne olduğunu bilmiyorum. He, tamam arkadaşlar. Buradaki Raining Arrows, yani arkadaşlar e, şey ok yağmuru, ok yağmuru demeye getiriyor buradaki komutu çalıştırdığımızda. Ortadaki butona basıyorum ve havadan böyle ok yağmuru geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yere doğru oklar yağıyor. Tabii ki survival modunda altta durduğunuzda bu oklar size etki etmeyecektir arkadaşlar. Bakın kasmalar da oluyor tabii ki bu arada. Büyük bir kasma olduk. Ee, ok yağmuru sırasında kasmalar da meydana geliyor. Tabii ki benim cihazda kasma olabilir. Sizin cihazınız daha kaliteli ise ya da arkadaşlar işlemcisi daha güçlüyse belki çok fazla kasmayacaktır diye düşünüyorum. Evet, şuradaki komutumuz neymiş abi? <laughs> Evet arkadaşlar, burada ölüm komutu. Bunu, bu komutu çalıştırdığınız andan itibaren herkes ölecektir. E, map'teki herkes ölecektir. Çalıştıralım, kendimiz de öleceğiz tabii ki. Komutu çalıştıralım, butona tıklayalım. Şurada bir buton görüyorsunuz. Çalıştırdım ve öldüm, görmüş olduğunuz gibi. Yeniden respawn olalım. Yeniden respawn olduktan sonra itemlarımızı da alalım. Evet arkadaşlar, itemlarımız buraya dağılmış. Buradaki komutu çalıştırdığınızda e, ölüyorsunuz. Yani map'teki herkes ölüyor. Tabii ki o komutların nasıl yazıldığını da birazdan sizlere göstereceğim game mode'u aldıktan sonra. Buradaki neymiş abi? O burada tamam arkadaşlar, e, duvar spawn edilebiliyormuş. Mesela bu neymiş? Build wall, destroy wall. Yani burada e, duvarı e, şey yapacağız, spawn edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada kocaman bir duvar spawn edildi ve bunu tekrar kaldırmak için hemen yanındaki komutu çalıştırmamız gerek. Onu da çalıştırdıktan sonra duvar gitti. Tekrar çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi duvar geldi. Tekrar duvarı yok etmek için yanındaki komut bloğunu aktif etmeniz gerekiyor. Evet, gidelim, başka neler var bunu da görelim. Hell, cehennem. Arkadaşlar bu sizi cehenneme spawn ediyor. Yani cehenneme ışınlıyor. O yüzden bu komutu çalıştırdığınızda cehenneme yol alacaksınız.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lava içerisinde spawn olduk. O yüzden o komutu da e, kullanarak arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Cehenneme yollayabilirsiniz. Buradaki neymiş? Buradaki bu, bu komut ne abi bilmiyorum ama bir yere mi teleport ediyor bizi bilmiyorum. Aynen bir yere teleport etti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle enteresan bir yere teleport etti bizi. Burada chestler var. Chestlerin içerisinde lapis, e, lapislerimiz var. Burada diamondlar herhalde olması lazım. Aynen diamondlar varmış buradaki chest'in içerisinde. Burada da arkadaşlar zümrütlerimiz, mücevher diyorum ben buna ama siz zümrüt de diyebilirsiniz. Gerçek adı da zümrüt zaten. Tekrar aynı yere dönmek için go back butonuna bastığınızda buradaki komut bloğu aktif olacak ve aynı yere geri spawn olacaksınız arkadaşlar. Evet, gidelim şimdi buradaki komutlara. Şimdi zaman makinesi komutu var. Ee, gece ve gündüz olarak ayarlayabileceğiniz. Buradaki geceymiş, buradaki gündüzmüş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Gece yapalım. Gece yaptığımızda her taraf karanlık oldu. Görmüş olduğunuz gibi gece oldu. Ve tekrar gündüz yapmak için yanındaki komutu kullanabilirsiniz. Day komutuna, butona bir kere dokunduğunuzda ve hava aydınlık olacaktır, gündüz olacaktır. Şimdi havayı gece moduna alalım. Gece moduna aldıktan sonra size bir şey daha göstermek istiyorum. Burada light switcher arkadaşlar, light var. Yani burada görmüş olduğunuz lambalar var. Sokak lambası diyebiliriz buna. Sokak lambalarını yakıp söndürmek için buradaki komutları kullanabileceğiz. Işıkları söndür komutu var burada. Işıkları söndürdüğümüz andan itibaren burada görmüş olduğunuz gibi ışıklar söndü arkadaşlar. Bakın ışıklar gitti ve tekrar ışıkları yakmak için buradaki komutu kullanacağız. Lights on komutunu kullanalım ve ışıklar yeniden gelecek. Görmüş olduğunuz gibi ışıklar da geldi. Etraf aydınlandı arkadaşlar. Tabii ki bu komutların nasıl kullanıldığını görmek için e, game modu değiştirmeniz lazım. Şu anda survival olduğu için arkadaşlar ben game modunu değiştiriyorum. Game modunu değiştirdikten sonra Creative'den komut bloklarının içerisini gözlemleyebileceksiniz. Evet, komut bloklarının içerisine bakmak için şöyle yapmanız yeterli arkadaşlar. Gelip böyle komutların üstüne bir kere dokunmanız durumunda hangi komutları verebileceğinizi de görebiliyorsunuz burada. Komut bloklarında T P at p eksi yetmiş iki yüz otuz iki eksi yüz yirmi iki komutuyla biz teleport oluyormuşuz başka yere. Evet, şuradaki komutlara bakalım. Mesela gece ve gündüz, gece komutuna baktığımızda time set olarak değiştirebiliyormuşuz buradan. Tabii ki başlarına slash yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Time set üç yüz elli yediymiş bu da day olarak. Işıkları yakmak veya söndürmek için lights on redstone torch kullanılıyormuş burada arkadaşlar. Redstone torch kullanı-, kullanılarak ışıkları kapatıp açabiliyormuşuz. Burada ışıkları açmak için kullanılan komutumuz. Evet, her bir komut bloğunun içerisine bakarak nasıl komutlar kullanıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada bizi cehenneme spawn etmişti. Cehenneme spawn ettiği koordinatlar da otuz altı on eksi yüz elli yediymiş. Sizler de bunları kullanabilirsiniz. Kullanarak da öğrenebilirsiniz. Tabii ki şöyle havaya doğru kalktığımızda arkadaşlar buradaki komutların nasıl kullanıldığını da görebiliyorsunuz. Redstone'larla oluşturulmuş komut bloklarını yan yana katılmış ve bu şekilde bir dizayn oluşturulmuş.
Bu neydi arkadaşlar? Gökyüzünden ok yağmasını sağlayan komuttu. Görmüş olduğunuz gibi bu komut da böyle gökyüzünden aşağı doğru ok yağdırıyor bize, kafamıza doğru. Ve aynı zamanda arkadaşlar komutların içerisine baktığınızda Summon Arrow Skeleton. Abi o repeat'te mi kaldı bu? O repeat'teymiş. <laughs> Bir dakika. Şöyle çıkalım abi. Niye repeat'te kaldı bu? Abi anlamadım ama repeat'te kaldı. Bunlar repeat mi acaba? Bakalım. Repeat değilmiş. Tek seferde çalışıyor. Aslında buradaki bütün butonlar repeat e, komut bloklarıydı. Ben orada niye repeat'te kaldım? Bir şeyin üstünde mi duruyordum da repeat'te kaldı? Anlamadım arkadaşlar. Her neyse, komutları gördünüz. Evet, bu şekilde komutları arkadaşlar öğrenebilirsiniz. Mesela give at p diamond pickaxe olarak yazan bir tane komutumuz var. Burada sürekli diamond veriyor arkadaşlar. Diamond bloğu veriyor. Diamond bloğu isterken de bu komutları kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi bu map'in indirme linkini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Sizler de hangi komutun ne işe yaradığını öğreneceksiniz. Kendinize göre komutları oluşturabileceksiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.